Anne iyi ki de buraya gelmişiz. Evet anne. Evet, evet kızım. Anne biz burada azıcık dolaşabilir miyiz? Dolaşabilirsiniz kızım. Tamam. Al baba sen şunu bir dakika. Al sen bunu. Sen de al baba. Bizi de bekleyin. Tamam hadi gelin bekliyoruz. Tamam geldi. Tamam geldik. Hadi gel içeriye geçelim. Beni de bekleyin. Çok güzel. Baksana papatya var. Evet. Bence de çok güzel. Evet çok güzel. Gel gezelim. Kardeşim. Gel biz seninle gezelim, onlar da ikisi geçsin. Baksana çiçekler var. Evet. Babam tam şuraya salıncak kurar. Aa baksana kaya var. Şurada da var. Ay çok güzel burası. Evet çok güzel. Bence de çok güzel. Neyse biz de o zaman hazırlanalım. Louis arabadan şey getirir misin? Hani ne, masayı? Tam getiririm. Teşekkürler Louis. Teşekkürler Louis. Bir şey değil. Neyse biz o zaman kuralım. Şunu buraya koyalım. Zaten şu an işimiz yok onunla.
Neyse şunları şöyle koyalım. Bunlar neydi? Bilmiyorum. Neyse bir... Hey, bu bizim yaptığımız kurabiye. Bu benim yaptığımdı. Tamam. Ben meyveleri kesmeye başlıyorum. Bir bakayım bende bıçak var mı diye. Tamam, buldum. Tamam, getir keselim. Bunları yıkadın değil mi? Yıkadım, yıkadım. Tamam o zaman. Ben de domatesleri keseyim. Tamam. Tamam, ben tabak alayım. Tamam. Neyse ben de şunları kaldırayım da mangal yapayım. Şuradan tavukları alalım.
Tamam biz de tavukları ısıtalım. Şöyle. Çakmak var mı? Var. Şey işte. Dur ben yakarım şimdi. Yaktım. Tamam o zaman hadi pişirelim. Tamam bu pişti. Bu da pişti. Bu pişti. Tamam şunu da kapatalım. Tamam siz onu bize verin biz şey yapalım. Tamam. Ben şu bıçağı bırakayım da. Kapağını kapat. Kapağını kapatsana. Tamam. Çocuklar eller falan şimdi elleri kesilir. Şöyle biz de yapalım. Ya babamı çağıralım ya. Salıncak koysun. Evet. Dur ben çağırayım. Baba. Efendim. Efendim kızım. Şey bizi salıncak kurar mısın? Kurarım. Yok. Tamam. Ben arabadan alıp geleyim. Tamam aldım. Şöyle şimdi bunu da kurayım. Kaç tane kurayım? Kaç tane var? 2 tane var kızım. Tamam o zaman 2 tane kur. Teşekkürler. Teşekkürler baba. Teşekkürler dayı. Dayım oluyor değil mi benim? Yani matematiksel olarak evet dayın oluyor. Biz binelim ilk önce. Ben şöyle izleyeyim de kaybolmayın sonra. Ya niye ilk önce siz biniyorsunuz? Evet. Tam çocuklar sonra da siz binersiniz. Onlar sallar. Uf. Neyse sallıyorum. Tamam biz de kuralım. Nerede? Tamam. Kurduk. Tabakları da koyalım.
Tamam, bunları da kurduk. Başka bir şey kaldı mı diye bakayım. Şunları da ısıtalım çocuklara. Tamam, şu iki taneydi. Ay. Tamam, ben ısıtıyorum. Tamam, yaptım. Tamam, bekle bir dakika. Al. Neyse ben arabadan masa alayım çocuklara da. Tamam, çocuklara aldım. Bakalım. Tamam. Sofra hazır. Tamam, ben şöyle geçeyim. Louis, efendim, çocukları al, sofra hazır. Tamam. Çocuklar hadi gelin. Baba ne oldu? Evet, ne oldu dayı? Yemek yiyeceğiz. Tamam baba. Bir şey soracağım Eren. Ne oldu? Ben yer değiştirsek. Niye? Ben Lia'nın yanına oturmak istiyorum. İyi, tamam. Çocuklar siz bekleyin, sizin meyve suylarınız da var. Alın bakalım.
Şunu da buna koyayım. Çok güzel yapmışsın anne. Ama kızım ben onları yapmadım. Çok güzelsin, güzel yapmışsın baba ve dayı. Afiyet olsun kızım. Afiyet olsun. Değil mi? Çok güzel yapmış. Evet, çok güzel yapmış. Oha. Oha. Direkt yuttum. <laughs> Niye gülüyorsun? Neyse ben. Anne bize de domates verir misin ve salatalık? Kızım salatalıktan kalmadı ama domates var, tamam o da olur. Oğlum siz istiyor musunuz? Yok anne biz istemiyoruz. Tamam alın bakalım. Teşekkürler anne. Bir şey değil. Oha salatalığını, ay domatesini bitirdiniz. Evet. Ya ben de domatesten yiyecektim ya, ben de. Neyse biz de salatalık yiyelim. Benim meyve suyum bitti. Benimkisi de bitti. Tamam verin onları şöyle koyalım.
Biz de toplayalım. Gelin çocuklar. Baba biz top almıştık. Onlar nerede? Kızım ben getireyim, bekleyin arabadan. Ortada sıçan oynayalım mı? Oynayalım. Siz de oynayacak mısınız? Tamam. Biz biraz oynarız, sonra başka bir tane oyun oynarız. Tamam. Ben de çocuklar getirdim. Tamam baba, bir şu topu alalım biz. Baba siz de ortada sıçan oynar mısınız? Oynarız kızım. Dayı sen oynarız. Tamam hadi bizi vurmaya çalışın. Bak kaç. İyi. Iskaladı, ıskaladı, ıskaladı. Iskaladı. Görürsünüz şimdi ben atıyorum. Oha, yanından geçti. Evet. Ya of ya, ben elendim. Neyse. Seni kurtaracağım, merak etme. Tamam. Can alacağım. Tuttum. Bir tane istediğim kişiyi alabiliyorum. Alıyorum. Yuhu canım. Canım kankam benim. Bir şey değil. Teşekkür ederim, bir şey değil. Yakaladım. Neyse ya, biz de toplayalım. Tamam. Şunu da. Tamam. Şunu da koyduk mu? Tamam, bitti.
Tamam kızım, bu kadar yeter mi? Yeter baba. Tamam, şöyle bırakıyorum. Gel biz voleybol oynayalım. Gel biz de o zaman ne yapalım? Gel biz de bir tane oyun oynarız ya. Neyse biz de gel gözet şey işte bakalım. Yakalayamadım. Olsun. Bak ben de yakalayamadım. Neyse şu kurabiyeleri de koyalım. Çocukların sütlerini de koyalım. Tamam. Çocukları ben çağırayım. Çocuklar hadi gelin kurabiye. Yuhu. Yanında süt var değil mi? Evet var teyzeciğim. Yuhu. Ben de çok seviyorum sütlü kurabiye. Yine bizi beklemediler. Hadi biliyor musun? Bunu biz annemle beraber yaptık. Ben de şu kurabiyeyi annemle beraber yaptım.
Anne benim sütüm bitmeden ben koymak istiyorum da yolda içeceğim sonra uyuyacağım. Tamam kızım, koy kutuya. Yok anne, ben bu kutuya koymayayım, şuna koyayım. Ben de öyle yapacağım. Durun. Ben size meyve vereyim. Bu sizin için. Bu da erkekler için. Bölüşürsünüz. Tamam. Bu senin olsun, bu benim. Tamam. Şöyle biz kuralım. Tamam hadi çileğe geçelim. Tamam gel biz şu oyuncaklarımızla oynayalım.
Biz de gel biraz ne yapalım burada? Böyle benim ondan canım sıkıldı. Benim de. O zaman ne yapalım? Neyse gel hayvanlar var mı diye bakalım. Tamam ben de şunları toplayayım. Yavaş yavaş. Kızım alın bakalım çikolatalarınızı. Oğlum alın bakalım. Çikolatalarınızı yiyin. Sonra gideceğiz. Ay, anne bir daha geliriz değil mi? Çok güzeldi. Geliriz kızım. Tamam anne. Tamam kızım hadi gidiyoruz. Kızım hadi gel. Biz de geliyoruz. Anne sütümü verir misin? Tamam kızım. Oğlum sizin de vereyim mi? Ver anne. Tamam hadi gelin. Çocuklar uyudu. Gidelim biz de.